Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Ramazan pidesi tarifiyle sizlerleyiz. Pidemiz için gerekli malzemeleri videonun açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazdım. Öncelikle bir bardak ılık suyu ve bir bardak ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Ardından on gram kuru maya ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edip çırpma teliyle güzelce çırpıyoruz. Bu işlem önemli. İyice çırpmamız ve karıştırmamız gerekiyor. Bir süre bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında bir yumurtanın akını ilave ediyoruz. Sarısını ise en son kısımda kullanacağız. Onu da ayırıyoruz bir kenara. Bir süre daha çırpıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyoruz. Sonrasında toplamda beş su bardağı un ilave edeceğiz ve bu unu yavaş yavaş yedire yedire, çırpa çırpa ilave edeceğiz. Çırpma teliyle çırpabildiğimiz kadar devam edeceğiz. Çırpamadığımız yerde ise elimizle yoğurmaya başlayacağız. Elimizle hamurumuzu istediğimiz kıvama getirene kadar yoğuruyoruz. Ardından tezgaha alacağız. Biraz da tezgahta yoğurmaya devam edeceğiz. Şu an istediğimiz kıvama ulaştı ve artık hamurumuzu tezgaha alabiliriz. Tezgahta bir miktar daha un ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Sonrasında onu bir kabın içerisinde streçleyerek yaklaşık yirmi dakika, odanın sıcaklığına göre otuz dakika kabarana kadar bekleteceğiz. Ben yaklaşık yirmi dakika beklettim. Gördüğünüz gibi yirmi dakikanın sonunda hamurumuz istediğimiz şekilde kabardı. İstediğimiz kıvama ulaştı. Tekrardan yeniden biraz un ilave ederek tezgaha yoğuracağız ve bu hamur iki pidelik içinde iki parçaya ayıracağız ve tepsimize alacağız. Yaklaşık iki üç dakika yoğurduktan sonra hamurumuzu kesiyoruz iki eşit parçaya. Hamurlarımızı tekrar toparlıyoruz. Yuvarlak bir hale getiriyoruz.
Tepsimizin üzerine yağlı kağıt koyuyoruz. Sonra da biraz galeta unu serpiştiriyoruz. Galeta unu olsa da olur, olmasa da olur. Ben ilave ettim. Hamurumuzu alıp tepsimizin tam ortasına yerleştireceğiz. Ve on beş dakika daha üzerine bir bezle örterek iki katına çıkana kadar, yoğunluğu iki katına ulaşana kadar bekleteceğiz. Bakın şimdi iki katına ulaştı ve artık hamurumuzu tepsinin içinde açacağız. Elimi çok az yağlıyorum. Ardından hamurumu genişletiyorum, açıyorum. İyice genişlettikten sonra kenarlarından bir şekil vereceğiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım, yuvarlak. Önce kenarlarına, sonra ortasına çizikler attım. Çizme işlemimiz bitti. Artık yumurtanın sarısını fırça yardımıyla pidemizin üzerine ilave edeceğiz. Güzelce yedirerek. Yumurta sarısı koysanız da olur, koymasanız da olur. Ben koydum. Yumurta sarısı pidemiz piştiğinde üzerini daha bir güzel gösterecektir. Yumurta sarısını iyice yedirerek pidemize ilave ettikten sonra tercihen susam ya da çörek otu ya da ikisini de ilave edebiliriz. Siz ne istiyorsanız onu ilave edin. Ben hem susam hem çörek otu ilave ettim.
Ardından bu işlemi bitirdikten sonra, susam ve çörek otunu bitirdikten sonra pidemizi bir on dakika daha bekleteceğiz üzerine örterek. Yeniden kabarması, kabarmasını bekleyeceğiz. Kabarması tamamlanınca da yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza pidemizi süreceğiz. Fırın kısmını göstermiyorum, video çok uzun olmasın diye. Bakın, yaklaşık yarım saatin sonunda pidemiz hazır. Gayet de güzel pişti. Bu son hali, iki pide yapmıştık. Mis gibi oldu. Kokusu mükemmel. Kıvamı mükemmel. Bakın bölüyorum böyle de, içi de gayet güzel pişmiş. Bu güzel tarifi yapıp yiyen herkese de şimdiden afiyet olsun. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.